Kalbim küçük ya da büyük bir bavul hiç fark etmez.
Selamun aleyküm.
Eyvah yandık.
Ne oluyor lan bu evde?
Babacığım e, ben biz defile...
Ben bir defile, ne, ne defile ne lan? Ne, ne biçim konuşuyorsun sen? Ha?
Ne bağırıyorsun? Ne bağırıyorsun? Burası Kasımpaşa Stadyumu değil.
Ben bağırmıyorum, ayrıyeten Kasımpaşa Spor'u tutmuyorum, Fenerbahçeliyim. Laflarına dikkat et anneciğim. Ben kızlarımla konuşuyorum. Anlatabiliyor muyum yani? O ne arkandaki ne o? Ne aldın, tül mü aldın eve?
Benim babacığım.
Kız, ne işin var orada senin? Geç bu tarafa. O ne lan? Sünnetlik elbisesi gibi.
Vallahi isteyerek giymedim babacığım. Baskı altındaydım.
Ne yaptınız kızıma lan?
Kızını kız gibi giydirdik. Bak pembiş pembiş babasının kızı oldu.
O ben. Bak beni sinirlendiriyorsunuz. Bir tek o benden dolayı sinirleniyorum. Başka bir şeyden değil anneciğim. Lütfen rica ediyorum. Ben ekmek derdine düşmüşüm. Çocuklara tutup da acayip acayip. Bu nedir ya? Sofra bezi gibi. Gözünüzü seveyim ya.